Birinci kuruldu.
Evet, muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Nasılsınız?
Efendim, Tuz Ekim Festival toplantısı komisyonu herhalde toplandı.
Evet, evet, evet. Güzel bir Benimsedik.
Son karar nedir?
Son aşamalarımızı yaptık. Kağıt üzerine döktük, detayları görüştük. İnşallah çok güzel bir organizasyon olacak.
Ama Kardağ'da olacak değil mi?
Evet, Karatepe'de, Han yanı dediğimiz bölgede olacak.
Karatepe'de pardon.
Tabii ondan önce bir kendimiz başkanlarımızla birlikte bir yere görüp istişaresini orada yapacağız, yerinde yapacağız.
Ama Tuz Ekim Festivali artık yaşatılıyor.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon olacak. Bütün Giresun halkını davet ediyoruz buraya. Tekrardan tarih, alışım, oluşum hepsini bugün konuştular. Ben bir 5 dakika 10 dakika ayrılmak zorunda kaldım. Benimsedik, tarihleri görüştük. Yerel sanatçılarımızı sağ olsun başkanım elinden geldiği kadar hep birlikte artık biz varız.
Muhtarım çok örnek, belki Türkiye'ye örnek olacak projeler gerçekleştiriyorsunuz. Bu proje nasıl olacak? Nasıl yenilikler olacak bunun içinde?
Şimdi daha önceki belirttiğimiz gibi Giresun'da ilkleri yapıyoruz, yapmaktayız da hep birlikte yapacağız. Şimdi biz buradan açıklamış olsak vatandaşlarımız diyecek ki aa bunlar varmış diyecek, merak edip gelmemekte tereddüt içinde kalacak. O da bize kalsın. Zamanla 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 hep birlikte evet, evet, evet.
Sürprizleri canlı göstereceksiniz. Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımız da burada. Başkanım hayırlı olsun.
Hepimize, tüm Batlamalılara, tüm Giresunlulara hayırlı olsun. Demek ki dediğim gibi muhtarımla birlikte istişarelere başladık. Batlama Vadisi birinci olan geleneksel şenliğimizi inşallah hep birlikte icra edeceğiz, gerçekleştireceğiz.
Ama Tuz Ekim Festivali adı altında mı olacak, ayrı mı olacak?
Tabii Tuz Ekim Festivali, Okçu Festivali Batlama'yı birleştirecek.
Evet.
Birleştirecek. Batlama Vadisi.
Evet.
Kısaca.
Evet.
Onu işte bir iki gündür başkanımızla birlikte, muhtarımızla, hep başkan diyoruz da inşallah nasip olur. Gerçi masa hep başkan olduğu için.
Yani Batlama yöresindeki diyorsunuz tüm festivaller birleştirilecek Batlama yöresinde.
Demek ki kalpten birleştirecek Batlama Vadisi adı altında hem Tuz Ekim, Okçu, Gedikli, Medikli, İnişli, Çaldağ hepsi bir inşallah güzel bir organizasyon yapacağız. Bu organizasyonda tek amacımız Giresun halkına yeni bir festival, yeni bir şenlik kazandırmak ve Giresun'un öz evlatlarına, değil mi Sayın Muhtarım?
Yerel, yerel.
Yerel sanatçılarımıza sahip çıkma adı altında biz ilki başlatacağız ki sonu gelecek, gelmeyecek diye bir şey yok. Tabii bu vesileyle birlikte yeni <laughs> Kurucular Kurulu Başkanım da burada Batlama Vadisi İlçe Olsun Komitesi Başkanımız, dernek başkanımız daha doğrusu, hep birlikte yapacağız. Her şeyi birlikte yapacağız, birlikte başaracağız.
Evet.
Biz durmak yok, yola devam diyoruz, değil mi başkanım?
Çok teşekkür ederim. Şenol Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Bizler inşallah çok güzel bir program olacak. Programın içeriğini tabii şu anda başkanımın da dediği gibi, Mesut Bey'in dediği gibi açıklamak çok erken. Heyecanla bekliyoruz. Ama çok güzel olacak.
Çok çok.
Çok güzel, heyecanlıyız. Projelerimiz devam ediyor. İnşallah bizi heyecanla beklesinler.
Ama Tuz Ekim Festivali'nin de yaşatılması güzel olacak değil mi?
Tuz Ekim Festivali yaşatılması güzel olacak. Orada bir birlik beraberlik olacak. Batlama Vadisi olarak insanların heyecanla beklediği bir organizasyon olacak. Ama çok güzel olacak. Çok sürprizlerimiz var. İçi dolu dolu çok sürpriz sanatçılarımız var. Giresunlara bunu çok heyecanla inşallah yaşatacağız. Çok güzel, mutlu bir birlik beraberlik olacak.
Teşekkür ederim. Hakan Başkan, sen neler söyleyeceksin?
Mustafa Cici teşekkür ederim bu sözü bana verdiğin için. Mesut Başkanıma ve Mali Sanatçılar Başkanıma teşekkür ederim. Onların olduğu yerde her zaman güç vardır. Bu festivalin de Giresun için avantajlı olacağını, yaşamasının her zaman bizim için değer katacağını bizlere, yöremize, Giresun'a, herkese bu platformun oluşumun, bu kültürün yaşaması anlamında biz de dernek olarak destek vereceğimizin sözünü verebiliriz.
Teşekkür ederim.
Bu tarz faaliyetler Giresun'umuzun gelişmesi ve kalkınması için çok değerlidir. Tüm vatandaşları da davet edeyim ben bu anlamda. Batlamalılar zaten onlarla beraber olacaktır. Biz de bu konuda elimizden ne geliyorsa yapacağız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.